Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Suriye cipsini deneteceğim size. Arkadaşlar skilleri böyle çiçek şeklinde yuvarlak, böyle tırtıklı ruffles gibi. Şöyle cips bir kere vardı ya kare olan. Oni. Oni. <laughs> Koni. Arkadaşlar tehlikeli işleri anneme bırakıyorum. O yüzden annem şu anki tarafları annem yapıyor. Böyle gördüğünüz gibi çok büyük, çok büyük Suriye cipslerimiz oluyor. Büyük büyük cipslerimiz oluyor. Koca koca. Mis gibi koca koca oluyor. Arkadaşlar. Hop. Patlıyor, patırdıyor arkadaşlar. Çıkar, anne çıkar, çıkar, çıkar. Anne çıkar, anne çıkar.
Bu sefer daha büyük oldu baba. Görüyor musun?
Arkadaşlar atıyoruz ve olduğu gibi çok güzel patlıyor.
Çok güzel.
5 dakikada patlıyor yani.
Ay, bu nasıl bu kadar büyük oluyor ya?
Dev, mega, rengarenk mega cipslerimiz.
Cipslerimiz hazır.
Cipslerimiz hazır arkadaşlar. Çok büyük gördüğünüz gibi. Şimdi çıtıldığını deniyoruz arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz.